Herkese merhabalar. Filiz'in Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz değerli takipçilerim. Bugün yine sizlere nefis bir kahvaltılık tarifi hazırladım. Buyurun yapımına başlayalım. 2 tane taze soğan kullanıyorum. Taze soğanlar bahçeden olduğu için baş kısımları bu şekilde iri iri, çok da lezzetli oluyor. İncecik taze soğanları kıyıyorum. Çünkü tavada pişireceğimiz için iç malzemeleri incecik kıymamız gerekiyor arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi, eğer ki evde taze soğan kalmadıysa normal pırasadan da yapabilirsiniz. Kuru soğandan da yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Yeter ki soğan lezzet katsın. Taze soğanları iyice kıydım ve bir de üzerinden geçiyorum. Daha da inceltiyorum. Şöyle. Bir tutam maydanoz kullanıyorum. Dilerseniz dereotu da kullanabilirsiniz içine. Maydanozları da aynı şekilde ince ince kıyalım. Gerçekten bu pratik kahvaltılık tarifler kurtarıcımız oluyor. Kahvaltıyı her gün ne yapsam derdine son. Çünkü kanalımda 1001 çeşit kahvaltılık tariflerim var. Hepsini bir göz atmanızı tavsiye ederim. İlla ki size uygun tariflerim çıkacaktır. Bir tane de yeşil biber kullanıyorum. Şöyle etli yeşil biber kullanıyorum. Onu da aynı şekilde ince ince kıyacağım. Bütün malzemelerimiz ince olsun ki tarifimizin içerisinde iyice pişsin. Evet, yeşil biberim de hazır. Bir tane de küçük kapya biberi kullanıyorum. Eğer büyük bir kapya biberi ise bir tane kullanmanızı tavsiye ederim bu tarifimizde. Kapya biberini de aynı şekilde incecik kıyalım. İnanılmaz güzel bir tarif arkadaşlar. Hemen şipşak yapabileceğiniz çok pratik bir kahvaltılık tarif. Şöyle üzerinden tekrar geçiyorum. Ve artık yeşilliklerim, biberlerim hazır. Bir tane de patates rendeledim. Rendenin büyük kısmıyla. Ve bir kapta hepsini birleştiriyorum. Patateslerinizin suyunu mutlaka sıkın. Aksi halde tavanızın içerisinde sulanacaktır ve istediğiniz kıvamda bir kahvaltılık olmayacaktır arkadaşlar. Lütfen dikkat edelim. Üzerine bir tutam karabiber ve bir tutam da tuz ilave ederek iyice karıştırıyorum.
Dilerseniz içine farklı sebzeler de ekleyebilirsiniz. Yeşillikler de ekleyebilirsiniz. Hatta içerisine biraz kabak da rendeleyebilirsiniz. Şöyle bir miktar sıvı yağ ekledim. Ve 2 tane yumurta ilave ediyorum. Tekrar iyice karıştırıyorum. Evet, iyice karıştırdım. Ve artık üzerine bir yemek kaşığı dolusu un ekliyorum. Unu bağlamamız için ekliyorum. Kıvamını bağlamak için bir yemek kaşığı un ekledim. Mısır unu da ekleyebilirsiniz un yerine. Evet, tekrar iyice karıştırıyorum. Ve bir tutam kadar da kaşar peyniri ekleyeceğim. Şöyle daha da lezzetlendireceğim. Dilerseniz hiç peynir de eklemeyebilirsiniz. Ya da beyaz peynir, lor peynir kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. 26 santimlik tava kullanıyorum. Tavayı bir miktar sıvı yağ ekledim. Sıvı yağım hiç ısınmadan içerisine harcımı ilave ediyorum. Renk cümbüşünü bakar mısınız? Her tondan renk harika görünüyor. Yeni gelen takipçilerim, eğer sizinle ilk kez bu videomda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir de bildirim zilini açarsanız en yeni birbirinden lezzetli tariflerimi ilk önce siz haberdar olursunuz. Tariflerimi sevdiklerinizle paylaşırsanız daha çok kitleye ulaşmama yardımcı olabilirsiniz. Her birinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Evet, harcımı iyice düzeltiyorum arkadaşlar. Bir tarafı ince, bir tarafı kalın olmasın. Şöyle iyice eşitleyelim. Evet, bu şekilde iyice düzelttim. Gerçekten çok da güzel oldu. Kapağını kapatıyorum. Büyük ocağın en kısık ayarına getirip pişirmeyi bırakıyorum. Lütfen kısık ateşte pişirin. Aksi halde içi pişmez. Mutlaka kapağını da kapatalım ilk aşamada. Evet, şöyle sizlere göstereyim. Gerçekten mis gibi kokusu var. Kıpkırmızı da kızarmış gördüğünüz gibi. Tavadan da kolaylıkla çıkabiliyor. Unutmadan da söyleyeyim, kullanacak olduğunuz tavanız lütfen yanmaz, yapışmaz olsun arkadaşlar. Kesinlikle çelik tavada yapışır. Evet, görüntüyü görüyorsunuz. Gerçekten muhteşem oldu. Yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet, şifa olsun. Evet. Artık kahvaltılığım pişti. Tekrar kontrol edelim.
Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Az yağla inanılmaz hafif bir kahvaltılık tarif. Evet. Diğer tarafı da gayet güzel kızarmış. İlk sıcaklığı çıktığı an servise alabiliriz. Lütfen ilk sıcaklığının çıkmasını bekleyin. Aksi halde keserken dağılacaktır. Şöyle yakından tekrar göstereyim ve artık servis için dilimliyorum. İster üçgen, ister benim şimdi yaptığım gibi kare dilimler yapabilirsiniz. Eğer videomu beğendiyseniz ufak da olsa yorumlarınızı bekliyorum. Her birinizin yorumlarını tek tek okuyorum ve tek tek geri dönmeye çalışıyorum. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Evet. Dilimledim. Şöyle gayet güzel oldu. Ben sabah kahvaltısı için hazırladım. Dilerseniz öğleyin atıştırmalık 5 çayında da yapabilirsiniz. Gayet güzel olacaktır. Şöyle yakından kıvamını ve rengini daha güzel görebilirsiniz. Bugünlük de sizlere bu güzel tarifimi paylaştım. Umarım sıkılmadan keyif alarak izlemişsinizdir. Elimden geldiğince detaylarını vermeye çalıştım. Bir de bölerek iç dokusunu göstereyim ve artık videomun sonuna geldim. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Yepyeni bomba gibi tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.